Şahin Bey. Şahin Bey. Ayşe hala gelmedi. Çok merak ediyorum. Arıyorum arıyorum. Telefonu da kapalı. Ne yapacağız?
Ben yukarıda zannediyordum. Ben bir Hakkı'yı arayayım.
Tamam. Allah'ım yarabbim. Nerede bu kız ya?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Gelinimiz nerede? Çok heyecanlıyım. İyi misiniz? Bir sorun yok değil mi?
Ayşe yok. Hala gelmedi kuaförden. Çok merak ediyorum. Arıyorum, ulaşamıyorum da.
Dede Ayşe nerede?
Hazırlan çıkıyoruz hadi.
Ne çıkması dede? Düğünümüz var ama gelin yok ortalıkta.
Gelin yok, düğün filan da yok. Gidiyoruz.
Ne demek gelin yok? Dede sakın. Sakın düşündüğüm şey yapmış olma.
Bugün Ayşe seni bana verecek. İyileşeceksin. Ben bugün için yaşadım. Anlaşıldı mı?
Ne diyorsun sen dede? Ayşe? Ne yaptın Ayşe'ye? Ya bugün onun en mutlu günü. Sen nasıl bu kadar acımasız olabilirsin? İstemiyorum ben. İyileşmek falan istemiyorum ya.
Ben istiyorum iyileşmeni. Anlaşıldı mı? Ben istiyorum. Hadi gidiyoruz.
Canım benim, çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim yengem. Sağ ol. Sen de çok güzelsin. Teşekkür ederim.
Ferit oğlum nerede? Niye çıkmıyor gelin?
Ee, kız evi naz evi abi. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
E, doğru dedin.
Bir nazı tuzu eksikti zaten.
Yalnız dedisigiller de yok ortalıkta.
Kuaför burada mı?
Özel bir kuaför Ayşe Hanım. Üçüncü katta.
Anladım.
Şöyle önden mi geçin siz?
Ya olacak iş değil. Her şey yolunda mı diye bir kontrol etmek için geldim önceden. Senin kuaförün annesi rahatsızlanmış. Apar topar hastaneye kaldırmışlar kadını. Hastanedeler şimdi, dükkanda kapalı. Sana bir şey söyleyeyim mi Ayşe? Hep bu Hakkı abi var ya. Bu Hakkı abi yüzünden alıyor bu olumsuzluklar. Adamın karması böyle. Bu silahı cebine koy. Oğlun elimde. İnanmıyorsan da karını ara. Tamam? Ya İlahi Hakkı abi ya. Bu adamın karması böyle. Niyeti kötü. E nasıl? Ne yapacağız?
Ne yapacağız peki? Bediye abla beni bir yere götürmek istemişti. O zaman oraya giderim ben de.
Öyle yapalım vallahi. Hadi gel ben götüreyim yetişsin.
Mirza! Mirza! Gel buraya. Mirza. Sen ne hale hain adamsın be? Ha? Benim arkamdan oyunlar mı çeviriyorsun? Nankör herif! Bana kastı mı var?
Dede! Sen aklını mı kaybettin ya? Şu halde operasyon mu olur dede? Düğün günü böyle bir şey mi olur? Ferit öğrense ne olacak sanıyorsun? İzin mi verecek adam? Ha? Bak sana söyledim, bu işi sakin bir zamanda yapmamız lazım dedim. Gönül rızası olmadan böbrek mi alınır? Bak Elif'i kazanayım derken iyice kaybedeceksin dede. Bu adam seni hapislerde çürütür, hapislerde. Ondan sonra ne olacak? Elif bir başına kalacak bak. Ben ne yapıyorsam seni ve Elif'i korumak için yapıyorum dede. Şunu aklına sok.
Gözlerimi alamıyorum senden. Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Göreceksin birazdan. Sürprizin kendisi de geliyor.
Fırtına? İnanmıyorum.
Bensiz olmaz dedi. Her şey geleneklere, göreneklere göre olacak dedi. Yengemi ben alacağım dedi.
Ya çok özlemiştim. Çok özledim seni. Hoş geldin.
Kalp Yarası A T V'de.